Şimdi gelelim nasıl yağya. Bunu bekliyoruz. Nasıl yağ iyi oluyor bu arada.
Var kanka.
Aa, ürün yerleştirme var, hemen ilerlettiriyorum.
Kutup ayısı içeride.
He mal.
Var ya bu. Bana kodumun eş.
Şey bana akıl veriyor. Kırığına bak.
Yeteri kadar çok bile.
Ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken.
Hollywood TV'de toplantı yapıyor.
Oğlum bu 9GAG'e falan düşmüş ya globale.
Ya kusura bakmayın bu soğukta da.
<laughs> Oha! Ne?
Ben görmedim.
2000 lira dedikleri bak, kapıyı açar açmaz tuvalet var. Ne oldu lan, müzik gitti bir anda. Heh. Oy.
Oy.
Güzel.
Şimdi arkadaşlar burada öde diyor.
Bu arada bu bana düşen.
Bu ne? Dur bir dakika.
Şimdi arkadaşlar burada öde diyoruz. Ve arkadaşlar birkaç dakika bekliyoruz. Yani ödeye bastım.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum
Ne bu? Benim kartımı niye yazıyorsun sen buraya? Ne bu? Kapat lan!
Ya abi ben seninle böyle anlaşmamıştım.
Kapat! Bu ne?
Bir kere de videomu
Lan bu ne? Bak şunu oğlum.
Fuck you little spider.
O.
Onu.
Maşallah.
Oo.
Ne oldu lan orada?
Yeni fobi hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Let me just.
O.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Be night.
<laughs>
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12.
İyi yapmış lan.
The gap right here, how this is on top of each other, and then you have a really wide gap right here. This is how you know the car's been in an accident. That's the only way you know.
Мой старый друг, я должен разбудить тебя.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk.
Bizim sular gelecek şimdi, dur dur.
Ay.
Arkadaşlar GTA RP'ye tekrardan girmemiz yok mu be? He?
Yok mu RP'miz be?
Var bu arada.
Böyle RP'ye böyle ekipçe gireceğiz, tamam mı? Böyle ondan sonracığıma böyle alacağız bir mekanik işletmesini. Küp küp küp.
Kardeşim
Ben girersem zardan çıkmam ben.
Abi az öncekini göremedim ben.
Abi yayın gitti de bir daha açar mısın oraya?
Ay. Drop düzeltiyorum arkadaşlar, drop'u, tamam.
Ne güzel spor salonu ya.
Ne?
Güzel aletler var ama yani.
Çok güzel spor salonu abi diyorum, onu diyorum.
Tabii tabii.
Tam kas çalıştırmalık.
Aynen.
Kıbrıs'ta yok mu oğlum böyle spor salonu?
Aynen.
Yok abi yok.
Tam kas gelişimi için kanka, evet.
Allah'ım inşallah doğası chatte değildir.
Ne?
Ne oluyor lan?
Öyle gösterelim bakın.
Aynı benim gibi oynuyor.
İnanılmaz bir yoğunluk. Nereden abicim? Abi sen A Haber mi? Evet abi. Şöyle abicim geçelim.
<laughs> Oo.
Oy.
Adam.
Kral mı be?
Kral mısın be?
Getir. Efendim. Kardeş bana mutluluğu getirebilir misin?
Ya ne mutluluğu, her yer Afganlı olmuş amına koyayım.
<laughs>
Alın şunu. Ben getir buraya.
Aga be.
Çok iyi.
Ananı.
Ananı.
Oğlum çok belliydi de.
Oy.
Yapmaz dedim ya. Hoca mı giriyor?
Kime?
Ya salak. Kapıdan kapı.
Aa, pardon pardon.
Alfa.
Dışarıda top sana gelince abi top atar mısın denilen kişi sen olmuşsundur. Oğlum ben daha olmadım lan.
Oğlum olduk lan olduk.
Ben oynuyorum. Ben çocuklarla oynarım değil mi dışarıda? Kemal direkt top oldu ne demek ya İsmail?
Al işte.
Siri, I just lost my job. Can you tell me a joke to cheer me up?
What's the difference between you and a large pizza?
I don't know what.
A large pizza can feed a family.
Aga.
Oy.
Bayağı iyiydi bu arada.
A large pizza can feed a family.
Aklını kullan, şu an aklını kullan. Akılsın.
Babaannemin altın günündeki müfreşim. Bas. Anne bir şey değil.
Oy. Ne vurdu?
Sayılmadı galiba.
Harbiden sayılmamış ya.
Faul verdi lan.
Faul verdi faul.
Uf.
Oy.
Ne sıyırdı be. Geldi bizim sular.
GTR mı be?
GTR değil lan bu.
Bu değil
Mazda.
RX-7 bu.
350 Z.
370.
Oy.
150 olması lazım.
370.
Uf. İşte bu arabayı zaten modifiye etmeye ihtiyaç yok.
Abi benim araba
Bu arada şakaysa komik, değilse daha komik bu arada Kartal. Benim araba derken.
Yok abi, bir şaka yaptım.
Ay.
AMG GT anan avradını be.
Ben Mercedes'ten başka araba kullanmam.
Skyline mı bu? Değil.
Silvia.
Uykun gelmiyor diye gözlerini suçlama. Belki de o beklediğin uyku değildir.
Cidden o kadar çabayı iki yabancı olalım diye mi sarf ettik?
Ah lan! Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.